Öncelikle hoş geldiniz. Bu videomuzda Sosyallig'de 38. hafta kadrosu kurmaya çalışacağız. İlk olarak kadro kurulumu, ardından oyuncu havuzları, en son olarak da sakat cezalı listesiyle videoyu bitirme dakikalarını bulabilirsiniz. Gerçekten ligin sonuna yaklaştıkça fikstür zorlaşmaya başladı. Bu hafta da fikstür zorlu. Geçen hafta video yapamamıştım. Kadroyu buraya atma fırsatım olmadı. Ama 100 civarı bir puan aldığımı düşünüyorum. Bu haftaya bakacak olursak ilk maç Karagümrük ve Antalya maçı. İlk maç olduğu için ilk 11'lere göre de tercih yapmak daha mantıklı ama ben Karagümrük'ten şu anlık Hedenstad tercihinde bulunmayı düşünüyorum. Gerçekten asist yönü yüksek bir oyuncu. Ben bu maçta asist katkısı verebileceğini düşünüyorum Antalya karşısında. Antalya'da da eksikler çok fazla. Karagümrük'te de öyle. O yüzden ilk maç olduğu için kadrolara bakarak tercih yapmak daha mantıklı, şu an öyle görünüyor. Sonraki maç ise Rizespor ve Beşiktaş maçı. Gerçekten iki taraf açısından da zorlu bir maç. Rizespor son haftalarda yükselen bir form grafiği var. Beşiktaş ise gerçekten önemli eksiklerle gidiyor Rize deplasmanına. Ben bu maçtan tercih yapmayacağım şu anlık ama tercih yaparsam Beşiktaş'tan Ghezzal tercihinde bulunabilirim. Hatayspor ve Gençler Birliği maçına geçecek olursak tercih yapmanın bir nebze daha kolay olduğu bir maç gibi duruyor ama belli olmuyor bizim ligde sonuçlar. Gençler Birliği de son haftalarda iyi sonuçlar elde edebilen bir takım. Ben iki tarafında gol veya goller bulabileceğini düşünüyorum. Tercihlerim ama Hatayspor yönünden olacak. İlk tercihim Hatayspor'dan Boupendza olacak. Gerçekten gol veya katkısı verebileceği bir maç gibi duruyor. Son haftalarda en azından biraz form kazandı. Ben bu maçta Boupendza'yı kaptan yapmayı düşünüyorum. Yine Hatayspor'dan geçen hafta cezalı olan Diouf'u da bu hafta Boupendza'nın yedeği yapmayı düşünüyorum. Gol katkısı verebilen bir isim. Penaltıları da o kullanıyor takımda. Yine Hatayspor'dan Akintola'yı orta saha tercihinde bulunmayı düşünüyorum. Gerçekten gol katkısı verebilen bir isim orta sahada. Sonraki maç ise Kayseri ve Denizli maçı. Ben iki taraf açısından da zorlu bir maç gibi görüyorum ama Kayserispor ben bu maçta kazanacağını düşünüyorum. Gol yememe ihtimali de var. O yüzden tercih olarak kale ve defans bölgesinde Kayseri'den tercihler yapılabilir. Sonraki maç ise Göztepe ve Trabzon maçı. Ben iki tarafın da golle veya goller bulabileceğini düşünüyorum. Gollü bir maç bekliyorum açıkçası. Özellikle Göztepe'nin defans konusunda sıkıntıları var. Ben bu maçta gollü bir maç bekliyorum. İlk tercihim Trabzon'dan önceki hafta cezalı olan Bakasetas olacak. Ben bu maçta gollerle dönebileceğini düşünüyorum. Takımın penaltılarını da kullanan isim ayrıca. Yine Göztepe'den Halil tercihinde de yapılabilir. Sonraki maç ise Galatasaray ve Konya maçı. Galatasaray'ın mutlak kazanmak zorunda olduğu bir maç. Konya'da önemli eksiklerle Galatasaray deplasmanına gitse de bu tarz maçlarda sürpriz sonuçlar elde edebilen bir takım ama şu anlık formsuz bir takım Konya. Bu maça bakacak olursak Galatasaray'dan oyuncu tercihleri yapmayı düşünüyorum. İlk tercihim Galatasaray'dan kale bölgesinde Muslera olacak. Galatasaray'ın bu maçta kalesini gole kapatabileceğini düşünüyorum. Yine defans bölgesine Ryan Donk tercihinde bulunmayı düşünüyorum. Gerçekten gol ve asist katkısı verebilen bir isim. Yine forvet bölgesinde bu maçta iki tercihte bulunabilirim. İlk tercihim Muhammed'den yana olacak. Geçen maç sonradan girip gol katkısı vermişti. Yine tercihim forvette Halil Dervişoğlu olacak.
Ben bu maçta gollere tanışabileceğini düşünüyorum. Gerçekten katkı veren bir isim. Gol atamadı sadece. Bu maçta gol katkısı verebileceğini düşünüyorum. Sonraki maç ise Erzurum ve Başakşehir maçı. Ben bu maçta Erzurum'un mevcut form durumuyla, son haftalardaki futboluyla bir adım önde görüyorum. Gerçekten kazanmayı isteyen bir ekip. Başakşehir'de formsuz bir ekip. Ben bu maçta Erzurum'dan Cenk Ahmet tercihinde bulunacağım. Bildiğiniz gibi o defans gösterse de oyunda ileri uçta oynayan bir isim. Ayrıca asist yönü de yüksek bir oyuncu. Geçen hafta da bir asist yapmıştı. Sonraki maç ise Sivasspor ve Malatya maçı. Malatya son hafta kazanarak Ankara karşısında en azından biraz rahatlamış gibi görünüyor. Sivasspor ise evinde iyi futbol oynayan bir ekip. Ben bu maçta Sivasspor'un kazanabileceğini düşünsem de iki tarafında goller bulabileceğini düşünüyorum. Karşılıklı goller olacaktır. İlk tercihim Sivasspor'dan Gradel olacak. Penaltıları kullanan da bir isim. Asist yönü yüksek bir oyuncu ayrıca. Sonraki tercihim ise Sivasspor'dan Boyd olacak. Cezalı listesinde görmedim, sakat listesinde. Bu maçta dönerse kadromda bulunacak bir isim. Sonraki maç ise Ankaragücü ve Gaziantep maçı. Gerçekten yine tercih yapmanın zor olduğu bir maç gibi duruyor. Gaziantep son haftalarda iyi futbol oynuyor. Ankaragücü de öyleydi ama son haftalarda bir formsuzluk yaşadı. Üst üste beraberlikler almaya başladı. Ben Ankaragücü'nü bu maçta bir adım önde görüyorum ama oyuncu tercihi yapmayı şu anlık düşünmüyorum. Eksiği de çok fazla Ankaragücü'nün. Tercih yaparsam Gaziantep'te Muhammed Demir olurdu bu. Alanyaspor ve Fenerbahçe'den de ben oyuncu tercihi şu anlık yapmayı düşünmüyorum. Gerçekten zorlu bir maç gibi geliyor bana. Tercih yaparsam Fenerbahçe'den defans bölgesinde Caner Erkin, bölgesinde Ozan Tufan olabilir bu isimler. Ozan Tufan bu tarz maçlarda gol atabilen, asist katkısı verebilen bir isim. Kadromda şu anlık 3 eksik var. Bir kaleci, bir defans ve bir orta saha. Kale bölgesine Kayserispor'dan tercih yapmayı düşünüyorum. Doğan Alemdar tercihi. Defans bölgesine ise Fenerbahçe'den Caner Erkin tercihinde yapmayı düşünüyorum. Gerçekten son haftalarda asist katkısı veriyor. Sonraki tercihim ise Karagümrük'ten Endao olacak. Endao tercihi biraz riskli olabilir. İlk 11'e göre yapmakta daha mantıklı gelebilir ilk 11 açıklandıktan sonra. Kadroya bakacak olursak kalede Muslera, yedeği Doğan Alemdar. Defansta Cenk Ahmet, Donk ve Hedenstad, yedekleri Caner Erkin. Orta sahada ise Gradel, Boyd, Bakasetas, Akintola, yedekleri Endao. Forvet'te ise Halil Dervişoğlu, Muhammed, Aaron Boupendza ve yedekleri Diouf olacak. Böyle bir kadro düşündüm. Aslında aynı bölgedeki oyunculardan kadroya çok aldım ama bakalım nasıl sonuç alacağız bu hafta. Oyuncu havuzlarına geçecek olursak kaleci havuzunda 3 oyuncu tercihinde bulundum. İkisi zaten kadromda olan isimlerdi. Muslera ve Doğan Alemdar kadromda olan isimlerdi. Bunlara ek olarak 3. ismi seçmek gerçekten zorlandım ama Erzurum'dan Şumski tercihinde bulunmayı düşündüm. Çünkü Başakşehir'in eksikleri çok fazla. Erzurum'da mutlak kazanmak isteyecektir. Kalesini gole kapayabilir.
Defans bölgesine geçecek olursak burada da 6 oyuncu tercihinde bulundum. Cenk Ahmet, Ryan Donk, Hedenstad ve Caner Erkin kadromda olan isimlerdi. Bunlara ek olarak Kitsu'yu ve Katranis'i ekledim. Kitsu'yu ekleme sebebim Ankaragücü'nün aslında eksiği çok fazla. Kitsu'yu defans gösterse de ileri hatta oynayabilen bir isim. Bu yüzden ekledim. Gol katkısı, asist katkısı verebilen de bir isim. Sonraki Katranis'i ekleme sebebim ise Gençler Birliği'nin ben gol atacağını düşünüyorum Hatay'a. Yani isterseniz eklemeyebilirsiniz. Ben asist katkısı verebilecek bir isim gibi duruyor. Gerçekten gollü maçlar olmaya başladı son haftalarda işler kızıştıkça. Orta saha bölgesine geçecek olursak yine 10 tercihim olacak burada. Gradel, Boyd, Bakasetas, Akintola ve Endao kadromda olan isimlerdi. Bunlara ek olarak 5 isim daha ekledim. Bunlardan da aslında bir olarak Kayserispor'dan Pedro Henrique tercihini ekledim. Kayseri Denizli karşısında bence bir adım önde duruyor. Orta saha bölgesinden katkı alacaksa bu isim Pedro Henrique olabilir. Yine Galatasaray'dan Kerem Aktürkoğlu önceki hafta 3 gol atmıştı. Bu hafta suskun geçse de gerçekten 2 milyon euro değeri var. Kadrolarda deneyebileceğiniz bir isim. Sonraki oyuncu ise Halil Akpınar Göztepe'den. Gerçekten ben iki tarafında goller bulabileceğini düşünüyorum Göztepe Trabzon maçında. Halil Akpınar ismi de bu gollere ve asistlere katkı verebilecek isimlerden biri. Sonraki oyuncu ise Ozan Tufan. Dediğim gibi Ozan Tufan bu tarz maçlarda etkili olan bir isim. Alanyaspor'da Ozan Tufan'ın eski takımlardan biri. Gol katkısı verebileceği bir maç gibi duruyor. Sonraki tercihim ise Beşiktaş'tan Ghezzal. Ghezzal'den de hafif bahsetmiştim videoda aslında. Gerçekten takımın asist yükünü çeken bir oyuncu. Duran toplar bu tarz maçlarda önemli. Ayrıca penaltıları da kullandı son maçta. Penaltıları da kullanan bir isim. Evet bölgesine geçecek olursak burada 6 oyuncu ekledim listeye. 4'ü kadromda olan isimlerdi. Halil Dervişoğlu, Mustafa Muhammed ve Aaron Boupendza kadromda olan isimlerdi. Bir de Diouf. Burada ek olarak Muhammed Demir ve İlhan Parlak ismini ekledim. Muhammed Demir'i ekleme sebebim gerçekten son haftaların formda ismi. Bu haftada 2 golle katkı sağladı. Ondan önceki haftada 2 gol atmıştı. Ben Muhammed Demir'in bu maçta katkı verebileceğini düşünüyorum. Ankaragücü'nün gol yiyebileceğini düşündüğüm bir maç çünkü. Sonraki tercih ise İlhan Parlak olacak. Gerçekten Kayseri aldığı forvetler sakatlık konusunda sıkıntılar çekse de döndüğü zaman da İlhan Parlak katkı verdi. Genelde golleri atan isim oldu. Gol atabileceği bir maç gibi duruyor. İlhan Parlak ismi de denenebilir. Sakat ceza listesine geçecek olursak burada bir takım kısaltmalar kullandım. C, Korona, K, kart cezalısı S, sakat, K, KD var kadro dışı, A eksi var, antrenman eksi. Burada önemli nokta korona yazanlara bir daha bakmanız. Çünkü bazılarının 15 Nisan yazıyor mesela. Yani 15 Nisan'da pozitif olmuş. Günlük karantina 10 gün dersek maçta oynayabilir durumda olabiliyor. Antrenman eksikleri de böyle oluyor. Burada olmayan oyuncular da olabiliyor. Transfermarkt'a göre hazırladım. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz.